Erdemlerimizdir solan. Mekana sıkılmışım, darlıklarda habire tökezlerim. Belki ikişer ikişer görüyordur mahpusta gözlerim. Açmazda hissediyorum soyutlara tutulamayınca. Kapılmışım soylu öfkeye, hakeza bitmez sözlerim. Hare hare ışık hüzmeleri gibiydi ey Halik-i Kerim. Gecelerdir rotam, dümenim, asumanda yerim. Ötekileştirmenin sosyolojisi kalemden dökülenler. İzinde firkat denizinde suya düştü bütün özverim. Aynı olunca ruhlarımız aynıdır bizim bu kaderimiz. Ekşi bir kokunun ve korkunun esiri olmuş derimiz. Demlendiğini hissediyorum hafızamda mısraların. Kalbimin bam teline dokunduğu zaman kederimiz. Kırk ikindilerin özlemini çekiyorum gönül dağında. Kaçarak arsız, kararsız bir huzursuzluk batağında. Küllerinden o ağır nefeslerin yorganımı örtünerek akciğerlerimi parçalıyor ekşimiş hava yatağında. Burada erdemler koğuş ile kale arasına sıkışmış, ateş düğümlerine uzanan günler uzunca kışmış. Kendi boynuma taktım şalımı, kendi öz zincirimi, uysalca dinlediklerim hepsi, uysalca dinlediklerim hepsi bir histerik çıkışmış. Duvarlar içimi daraltan duvarlar değil, önemli olan, katlandığım bunca yıldır yorgunluktan arda kalan, hatıralarla geçmişe ait nice hazin hatıralarla dolar. Söylüyorum yüksek sesle, erdemliğimizdir solan, söylüyorum yüksek sesle, erdemliğimizdir solan.